Now T V'de yayınlanan ve Burçin Terzioğlu ile Özgür Çevik'in başrollerini paylaştığı Ben Leman dizisi hayranlarını üzen haber geldi. on ikinci bölüm reytinglerine göre final kararının verileceği açıklanan Ben Leman reytinglerini arttırmasına rağmen karardan kaçamadı. Final kararı verilen dizinin ekibinden açıklama gecikmedi. on iki haftadır Now T V'de izleyici karşısına çıkan Ben Leman için üzücü haber geldi. Ben Leman dizisinin on üçüncü bölümde final yapacağı açıklandı. Erken final kararının verilmesi dizinin izleyenlerini adeta yasa boğdu. Son bölüm reytinglerine göre final kararı alınıp alınmayacağı belli olacaktı. Tüm kategorilerde reytinglerini arttırmasına rağmen şans tanınmayan Ben Leman'ın final yapacak olması herkesi üzdü. Ben Leman'ın resmi hesabından final kararıyla ilgili açıklama yayınlandı. Kararın ardından yapılan açıklamada final kararının kesinliği bir kez daha duyuruldu. Açıklamada bazı hikayeler bitmez, sadece yer değiştirir ifadesine yer verildi. Now, Ben Leman dizisi hakkında düşük reytingleri nedeniyle final kararı almıştı. Bu hamlenin ardından Ben Leman dizi fanları dizinin Disney Plus'a geçmesi için geniş çaplı bir paylaşım etkinliği gerçekleştirdi. Ben Leman'ın Disney'e geçip geçmeyeceği hala belirsizliğini korurken Burçin Terzioğlu'nun Disney Plus'ın Instagram hesabına yazdığı yorum kafaları karıştırdı. Now'ın yeni sezonda yayınlanan Ben Leman dizisi reyting kurbanı olarak final kararıyla karşı karşıya kalmıştı. yirmi yedi Aralık Cumartesi akşamı yayınlanacak bölümle final yapacak olan Ben Leman düşük reytinglerine rağmen inanılmaz bir sosyal medya gücüne sahip. Ben Leman seyircileri sosyal medyadaki paylaşım etkinliğiyle final yapan dizilerinin Disney Plus'a geçmesi için hummalı bir çalışma yürütüyor. Bu konuda Disney Plus'tan herhangi bir açıklama gelmezken başrol Burçin Terzioğlu herkesin kafasını karıştırdı. Ben Leman'ın başrol oyuncusu Burçin Terzioğlu Disney Plus'ın Instagram gönderisine yorum yazdı. Birkaç gündür sosyal medyada Ben Leman'ın Disney Plus'a geçmesi için türlü T T çalışmaları sürerken Burçin Terzioğlu sevenlerini heyecanlandıran bir hamlede bulundu. Burçin Terzioğlu Disney Plus'ın Instagram'ına tek yapman gereken şey doğru yere bakmak yazdı. Bu gelişmenin ardından Ben Leman'ın Disney Plus'a geçeceğine dair söylentiler daha da güçlendi.